Dünya basınında birinci manşet olan bu gelişmeyi İngiliz Ekonomist dergisi Erdoğan'ın zaferi olarak yorumladı.
Biz NATO'nun yetmiş yıllık bir üyesiyiz. Türkiye rastgele NATO'ya katılmış bir ülke değil.
Evet, Türkiye NATO'ya dün girmedi. Tamı tamına yetmiş senemiz bu yolda geçti. Ve NATO'nun en büyük savaşçı gücüne sahip devlet Büyük Türkiye'dir. Videomuzu izleyen arkadaşlarımız için de Sayın Cumhurbaşkanı'nı seven de var, sevmeyen de var. Ekonomik olarak dünyanın geçtiği bu süreçte destekleyen de var, desteklemeyen de var. Ancak bir kişi çıkıp da şunu diyebilir mi? Cumhuriyet tarihimiz boyunca dış devletlerle bir araya gelindiğinde NATO olsun, G yirmi olsun, Birleşmiş Milletler olsun hiç fark etmez. Türkiye'nin bu kadar ayakta alkışlandığını, dikkate alındığını ve sözlerinin dinletildiğini hangi dönemde gördünüz? Yanlış anlaşılmasın. Karşınızdaki devletlerin tamamı düşmanınız ve sizi ezebilmek için her yola başvuran devletler. Tam tersine sizin karşınızda ezilerek geriye dönüyor. Bakın şaka değil. Tam iki haftadan fazladır. Bütün dünya Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya konusunda ne karar alacağını konuşuyor. Dengeleri değiştirebilen bir konumdaki devlet olduğumuzu herhalde herkes anlamıştır. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu dünya söylüyor. Hatta küresel yapının gazetesi bile sür manşetten tam sayfa olarak şu başlığı atıyor. Erdoğan evine zaferle dönüyor diyor. Sadece küresel yapı değil. Fransız haber ajanslarından tutun, televizyon canlı yayınlarında ve tamı tamına yüz kırk ülkenin canlı yayınında herkes Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne konuşacağını ve ne şekil bir karar vereceğine kilitlendi. Bu şimdi bir başarı değil midir? Biz Cumhuriyet tarihinin hangi döneminde bu şekil dikkate alındık? Orta yaş ve üzeri bin dokuz yüz doksanlı senelerden daha geriye giden yıllarda ne şekil aşağılandığımızı, aile fotoğraflarında bile köşelerde yalnız bırakıldığımızı, önüne durmadan kağıtlar koyulup imzalatılan, her yerde geri adım attırılan bir Türkiye konumundan evine zaferle dönüyor manşetlerinin atıldığı Türkiye konumuna gelmişiz. Yanlış anlaşılmasın. Eski liderlerimizi küçük görmek için bunları söylemiyoruz. Kıbrıs Harekatı'nda liderlerimizin ne şekilde dik durduğunu her yerde övünerek anlatırız ve hiç de çekinmeyiz. Ama o gün bizim siyasi liderlerimize karşı yapılan aşağılamaların intikamını bugün Türkiye bağırta bağırta alıyor. Bunu da kimse görmezden gelemez. Ve daha çok sorulacak hesap var. Türkiye güçlendikçe bunların hesabı birer birer sorulacak. Daha yeni başladık. Ancak milletimizin sinirini bozan taraf şu oluyor. Daha Sayın Cumhurbaşkanı açıklama dahi yapmadan İyi Parti Genel Başkanı'nın çıkıp da Türkiye burada kaybetti gibi söylemlerde bulunması ve diğer muhalefet partilerinin de aynı yola başvurması tescilli vatana ihanet ettiklerinin belgeli tutanağıdır. Bakın, tescilli vatana ihanet diyoruz. Neden biliyor musunuz? Böyle kritik bir dönemde eğer sen ülkeni temsil eden Cumhurbaşkanı'nın arkasında duramıyorsan, hala bu olayı iç siyasete malzeme edip bir açık yakalarım da yıpratmaya çalışırım mantığıyla yürüyorsan, biz de bunun adına vatana ihanet deriz. Bunu da nasıl kanıtlarız? The Economist dahil koca koca dünyanın en büyük basın kuruluşları sür manşetten girerek Erdoğan zafer kazandı, Türkiye kazandı ve Türkiye önceden dayattığı on maddelik listenin tamamını NATO zirvesinde Stoltenberg'in gözü önünde tüm dünyaya karşı kabul ettirdi ve iki devlete de zorla imzayı attırdı şeklinde manşetler atarken, bütün dünya bunu bu şekil görürken bizim içimizdeki muhalefet kalkıp da Türk diplomasisini ve Türk devlet aklını ezmeye çalışıyorsa işte biz de bunun adına vatana ihanet deriz. Çünkü literatürde bunun başka bir adı yok. Buna hemen şöyle de bir örnek verebiliriz. İsveç ve Finlandiya dünyanın gözü önünde geri adım atmak zorunda kaldı mı? Kaldı. Bu zirveye gelmeden önce biz Türkiye'nin isteklerini yapmayacağız dememişler miydi? Demişlerdi. Ve bu zirveye geldikten sonra geri adım atarak Türkiye'nin önceden dayattığı on maddeyi de kabul etmek zorunda kaldılar mı? Kaldılar. Peki bunun sonucunda İsveç ve Finlandiya'da bir tane muhalefet partisi lideri televizyona çıkıp da ey Niinisto, ey Magdalena Andersson, siz ne yapıyorsunuz? Siz nasıl olur da Türklere diz çökersiniz? Hem de dünyanın gözü önünde imza atarak kendinizi ve ülkemizi nasıl rezil edersiniz? Bu nasıl bir hezimettir? Şeklinde bir tane açıklama duydunuz mu? Duyamazsınız. Sebebini hemen söyleyelim. Çünkü bu tip açıklamalar yapanı o ülkelerde direkt buharlaştırıyorlar. Siz ne dediğimizi anlamışsınızdır. Bizde de maalesef mecliste bas bas bağırıyorlar. Şimdi gelelim en önemli hususa. Bir gün önce hatırlarsanız Twitter sayfamızdan size Vatan T V kanalında değerli tarih hocamızın yeni yayınladığı videoyu paylaşmıştık. Çünkü değerli tarih hocamız bu toplantı hakkında gazeteci arkadaşlarından çok önemli bilgiler edinmişti ve şunu demişti. Türkiye NATO zirvesine öyle bir belgelerle gitti ki Bugüne kadar taşımadığı bir çantayı Sayın Erdoğan yanına aldı ve dörtlü zirvede Stoltenberg, İsveç ve Finlandiya başkanlarının şu gördüğünüz toplantısında tam dört saat boyunca başta ses kayıtları olmak üzere, yani İsveçli ve Finlandiyalı yetkililerin malum örgütle görüşmeleri, pazarlık yapmaları, onlara ne şekil paralar aktardığı, para dokümanları, bunun yanı sıra birlikte çekilmiş gizli video kayıtları da olmak üzere bütün dijital materyallerle birlikte kısacası şahmat edecek belgeleri bu toplantıda Türkiye masaya sürdü demişti değerli tarih hocamız. Vatan T V kanalındaki en son yayınlanan videoyu da izlemenizi öneririz. Çünkü böyle net bir tespit olamazdı. Değerli hocamız bu tespiti yaptıktan bir gün sonra NATO toplantısının kapanış konuşmasında bakın Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi?
Türkiye dışındaki ayaklarını bütün belgelerle beraber kendilerine takdim ettik. Flash belleklerle beraber video kayıtlarını da kendilerine verdik.
Evet, dinlediğiniz gibi. Vatan T V kanalında değerli tarih hocamız bir gün önce ne dediyse Sayın Cumhurbaşkanı da aynısını söyledi. İşin en ilginci, televizyonlara çıkan gazeteciler bile bunu tahmin edememişti. Hepsi şunu diyordu. Ya acaba orada ne konuşuldu? Türkiye neyi masaya sürdü de bunları kabul ettirdi diye. Hatta bir televizyon kanalında saatlerce tartışıp milletimizin kafasını bile karıştırdılar. Ama hocamız tek bir video ile aldığı bilginin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha ispatlamış oldu. Sonuç olarak biz de değerli hocamızla aynı fikirdeyiz. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da bunu yaptığı açıklamada teyit etti. Flash bellekler dolusu belgeleri onların önüne koyduk dedi. İşte bu iki devlet bunun için Türkiye'ye biat etmek zorunda kaldı. Bunun tam olarak açıklaması budur. Ve de şartlı biat ettiler. Yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın son yaptığı açıklamaya göre bu iki devlet eğer imzaladığı mutabakatı harfiyen yerine getirmezse bırakın Türkiye'nin meclisinde bu iki devletin mutabakatının onaylanmasını meclise dahi getirilmeyeceğini açıkladı. Şimdi o konuşmayı dinleyelim.
E, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'dan atmasını istediği bir takım adımlar var. Bunların belli bir süre içerisinde atılmadığını eğer görürseniz Türkiye onay aşamasında bu iki ülkenin NATO'ya onay, ona, onaylanması, alınması noktasında tekrar veto e, hakkını kullanabilir mi? Bu söz konusu mu? Teşekkür ederim.
Ya tekrara zaten gerek yok. Yani biz parlamentomuzdan bunu geçirmedikten sonra zaten bu iş yürümez. Önce İsveç ve Finlandiya üzerine düşen görevleri onlar yerine getirmeleri lazım. Ki bu zaten metin içerisinde yerini alıyor. Onlar bu görevlerini yerine getirmeleri halinde biz de ne yaparız? Bunu parlamentomuza göndeririz. Ama bunlar eğer yerine getirilmezse e bunun tabii parlamentomuza gönderilmesi de söz konusu değil. Bu iş öyle süreci çok çabuk işleyen ben istedim oldu süreci değildir.
Evet, duyduğunuz gibi endişelenecek en ufak bir durum yoktur. Hiçbir açık kapı bırakılmamıştır. Ve Türk devlet aklı üstün diplomasi yeteneğini kullanarak resmen şahmat yapmıştır. Bir başka husus ise dünyada ilk defa ekranda gördüğünüz bu liste uluslararası bir anlaşmada ismi geçti ve NATO nezdinde bizzat Stoltenberg'in açıklamasıyla da kabul edilmiş oldu. Bunu gören Yunanistan yine aldığımız bilgiler doğrultusunda NATO'da eli ayağına dolaştığı bilgisi var. Hatta Joe Biden'dan destek istediğini, Türkiye çok ters bir hamleyle bizi bile suçlu durumuna düşürdü dedikleri ortaya çıktı. Çünkü siz de dikkat ettiyseniz iki gün süren koskoca NATO zirvesinde Miço ön plana çıkamadı bile. Oradaki hiçbir devlet onu dikkate bile almadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece tepedeki adamlarla görüştü ve işi onlarla bitirdi. Geri adım yok. İstediklerini direte direte yaptırttı. İşte biz buna binlerce yıllık devlet aklıyla diplomasi başarısı diyoruz. Miço aylardır ülke ülke gezip Türkiye'yi şikayet edip kötü duruma düşürmeye çalışmasına rağmen, mavi vatanı kabul etmeyelim diye diretmesine rağmen NATO'da bir tane devlet çıkıp da Türkiye'ye bu konu hakkında tek bir kelime bile edemedi. Ve en önemlisi hiçbir devlet Yunanistan'ı kollayan açıklamalar yapamadı. Türkiye bağıra bağıra adalar üzerindeki hakkını, yapılan yanlışları ortaya döktü. Tam da bu esnada aklımıza şu geldi. Bütün dünya basını Türkiye'nin diplomasi zaferini yazıp çizerken, ola ki o NATO zirvesinde Sayın Çavuşoğlu yerine Dışişleri Bakanı olarak Ünal Çeviköz'ün olduğunu bir hayal edin. Sayın Erdoğan'ın yerine altılı masadan birinin Cumhurbaşkanı olarak katıldığını bir hayal edin. Acaba başımıza neler gelirdi? Bu konu hakkında yorumlarınızı da merak ediyoruz.
C H P Y P G'yi terör örgütü olarak mı görüyor?
Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Karasularımız altı kilo, altı mil genişliğindedir. Mavi Vatan diye bu iki yüz mile kadar uzanan alanı da eğer kendi egemenlik alanınız olarak görürseniz o zaman e, biraz saldırgan ve yayılmacı bir e, algı yaratırsınız.